Öyle biri olur ki hayatında, kilometrelerce uzaktan, ayrı şehirden, ayrı evden, ayrı yataktan, iyi geceler, öptüm dersen kokusunu hissedersin. Çünkü saçlarını ezbere bilirsin. Avuçlarını, sesini, kokusunu. Belki de hayatın boyunca ezberlediğin tek şey bu olur. Bazen öyle seversin. Bazıları da olur, zamanla değişir. Onun için yaptığın hiçbir şeye layık olmadığını görürsün. Gün gelir, pişmanlığın vazgeçişin olur. İşte öyle nefret edersin. Her kim olursa olsun, bir gün her şey son bulduğunda herkesi sana yaşattıklarıyla anımsarsın. Kimini nefretle, kimini minnetle.